Hanımlar beyler, sevgili YouTube oyun kaptanına hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir. Güzel çiçek gibi bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle efendim 10.000x Andream Lamia Farm yapacağız ve tabii ki de önceliğimiz açıp açmak, kaç mobda olduğumuzu öğrenmek. 264.500 mobdayız, artı 10.000 daha 274.500 mob olmuş olacak hedefimiz. Gerçekten Lamia Farm'ından beklentim yüksek çünkü Superson EMC slotları geneli full art full dolu. Yani kar bırakan slotlar ve PK alanında mobların daha fazla drop atmasını umut ediyorum. Trius Andram'ın da birçok Lamia slotu geneli bomboş, tek tük dolu oluyor ama geneli boş yani dediğim gibi. Sondan dümdüz çıkınca sağ tarafta ağaç evlerin oraya gelmeden hemen oradaki slottayım şu anda. Normalde buraya yani deru slotlarını darlamak için gelenlerin yol güzergahı. Yani gelen gideni bir tık olmuş oluyor. En rahat Lamia slotu nerede derseniz bu bowl'un ortasında troll ve deru slotunun tam ters tarafında. Neredeyse kimse gelmiyor. Yani gelen geçen yok. O yüzden şimdiden diyorum ilerleyen saatlerde büyük ihtimal orada görebilirsiniz. Yani darlamaya gelen olduğu zaman vesaire böyle canımızı sıkarsa o tarafa geçmiş oluruz. Slotumuz hakkında bilgi verecek olursak Lamia'ların level 60, biz 55 leveldeyiz. Yani boost, MS vesaire olarak hiçbir level sıkıntımız yok. Slottan beklentilerimiz neler derseniz bolca MS, bolca boost ve çöp item artı FP bekliyorum. Yani Lamia slotu full plate atmasıyla bilinen bir slot aynı zamanda ama artı bir FP'ler yani en değerlisi Rogue'ler oluyor. Ona rağmen basacağınız middle class kağıdına yazık arkadaşlar. Slottan çıkan FP'yi basma parasına zaten adam hazırını satıyor orada. O yüzden çıkan tüm FP'ler de dahil Sundres'e yollamış olacağız, şimdiden söyleyeyim. Bu slottan ana drop olarak ne alacağız biz abi? Ne kasacağız o zaman? Çöplerden gelen artı kutulardan gelen nakit para, bolca MS, bolca boost istiyorum. Tabi aynı zamanda bolca darlanmaya da gelen arkadaş çıkar ki böyle bize farm artı PK olarak güzel bir içerik olmuş olur. Ve ilk 3 saatin analizini çıkan tüm dropları ayrıntılı olarak sizlere göstermiş olacağım. Zaten eşek değildir. İlk 3 saatte bir boost drop'u almış olurum illaki videoda görürsünüz. Şimdi herkesin merakla beklediği konumuz 10.000 KC artı 1000 TL'lik Bino Games'te kodu olarak çekilişimiz var demiştik. Söz verdiğimiz gibi arkadaşlar Nisan'ın ilk haftasında izliyorsunuz bu videoyu. Zaten Nisan'a girdik sayılır. Yani bu videomuzda açıklamış oluyoruz. 400 KC çarpı 25 tane arkadaşa artı bir kişiye de her videoda çekiliş sözü verdik ya 400 KC'den. Yani 26 tane şanslı arkadaşa 400 KC vereceğiz. Artı olarak bir diğer 20 kişiye de 50 TL'lik yani 1000 liralık Bino Games'te kodu dağıtmış olacağız. Kazanan arkadaşların fotolarını şu anda zaten ekranda görüyor olmalısınız. Kimsenin aklında soru işareti kalmasın çekilişle diye canlı olarak çektiğim sahneyi videomuzun en son kısmına ekledim. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi efendim öncelikle Bino Game'e gerçekten teşekkür etmemiz gerekiyor ki her videomuzda 400 KC olsun, Bu çekilişte dahi normalde sizler için tamamen kendi cebimden 10.000 abone özel 10.000 KC'yi ben yapacaktım. Gönlümden geliyordu o. ByNoGame bunu kendisi karşılamak istedi ama ben sizler için abi 10.000 KC'yi kendi cebimden harcıyorum. Ben kazandığım sürece beni takip eden sevgili dostlarım, yani sizler de kazanmış olacaksınız. Buna ek olarak ByNoGame ne güzellik yaptı bize. Tamam dedi, o zaman 10.000 KC'nin üzerine de 10.000 abone özel 1000 liralık çekilişte bizden dahil olmuş olsun dedi. Yani 10.000 KC'yi oyun kaptanı olarak ben 1000 lirayı da ByNoGame kendisi sizler için vermiş oldu diyelim. Yani arkadaşlar hani şöyle bir algı var herkeste. Ya bu sponsorlar vesaire yayıncılar parayı götürüyor değil işte. Yani sponsorluk olayları sadece benim veya biz yayıncı arkadaşların işine yaramıyor bakın. Özellikle ByNoGame ailesi olarak yayıncısına ve oyunculara, yani sizlere gerçek anlamda değer veriyor. Sonuçta her videomuzda 400 KC yapıyoruz abi, 1000 liralık öyle yapıyoruz. Twitch aleminde yayın yapıp çekiliş yapan arkadaşlar var. Diğer YouTube kanallarında yayın yapan arkadaşların yaptığı çekilişler var ByNoGame olarak. Yani gerçekten yani ByNoGame abi bu konuda teşekkür etmek istiyorum ve yani toz konduramayız abi bu konuda. Hani yiğidi öldür hakkını yeme derler. Şu anda benim gördüğüm kadarıyla tarafsız olarak da baktığım zaman yani YouTube olsun, Twitch olsun, ya Form TR'ye kadar abi yani her yerde çekiliş yapıyor adamlar. Bizlere gerçekten bu kadar değer verdiği için biz Knight Online oyuncularına yani bizden daha çok değer veriyor adamlar bize. O yüzden kendilerine teşekkürlerimizi sunmuş olalım. Kazanan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. DC üzerinden lütfen benimle iletişime geçiniz, teslim edeyim. Ek olarak dediğimiz gibi her videomuzda 400 KC çekilişimiz var ki katılmak çok kolay. Bu videomuzda da var tabii ki. Kanalımıza abone değilseniz abone oluyorsunuz. Artı olarak videomuza like atıp yorum kısmına ByNoGame yazmanız yeterli oluyor.
Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling, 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 falling.
İlk saatin ardından merhabalar. Çıkan droplar <laughs> zaten üzerimde görüyorsunuz ki yani biraz hayal kırıklığı olduğunu söyleyebilirim. Bir tane MS'miz var. 2.8M yani 3M bile değil bir nakit paramız var. İlk saat beklentimin biraz altında oldu. Bu alamadık. Önümüzdeki 2-3 saat boyunca umarım ki bu satar ve sizlere göstermiş olurum. Hiç gereksizlere lafı uzatmadan da farmımıza devam etmek istiyorum.
And where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin. But it's hard because I I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling, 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 falling. I'm falling.
You say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. Oh. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. Some things never change, never change. Oh, redemption ever came. I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread with the angels. Fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone. So save your judgment, 'cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them.
Andream Lamia Farm'ımızın ikinci saatinden de merhabalar. Ya slot nasıl söyleyeyim size boyuna çöp atıyor. Artı MS'ye doyuruyor diyebiliriz. Bu saat 3 tane MS drop'umuz var. Ek olarak da bir tane Iron Crossbow attı ki artı 7 iyice para ediyor ama artı 1 MD gibi hani artı 1 iyice böyle 50 tulu bir fiyatı yok. Kötü yanı ise 2 saat oldu ve hala boost drop'u yok. Yani en azından 2 saatte bir boost drop'u beklerdim. O biraz artık gerçekten slot beklentimin altına inmeye başladı böyle. EMC olsun, Lufer, Lamia'lar olsun hani geniyle full dolu olurken PK'nın döndüğü, darlamanın olduğu Andream slotlarında yani Andream Lamia'ların en azından Lufer'e kıyasla bir tık daha iyi drop atmasını beklerdim. İyi tarafından bakacak olursak slot 1920'lik potlar atıyor. Yani mana potu masrafınız olmuyor. Slottan çıkanlar aşağı yukarı olduğu gibi cebimize kar kalmış olacak. Farm'a devam edeyim ben. 3 saatin analizini göstermek istiyorum. En azından 3. saat bu satarsa memnun olacağım. Çünkü gerçekten boost drop'unu sizlere göstermek istiyorum.
And that's all we're ever like, but that can never change my mind. When it's good, it's amazing. When it's bad, it's uneasy. I wouldn't have it another way. There's no other way. Yeah. When it hurts like this. When it hurts like this. We hold each other high, but we fall a thousand times. But I'd never say goodbye or ever leave this stuff behind. When it's good, it's amazing. When it's bad, it's uneasy. I wouldn't have it another way. There's no other way. Yeah. When it hurts like this. When it hurts like this.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice.
Evet sevgili dostlarım, Andram Lamia'ların 3. saatinde tamamlamış bulunuyorum ve totalde 6 tane MS 8M'den nakit para çıktı. En büyük beklentimiz olan boost drop'unu ne yazık ki atmadı. Kısaca Orc Warrior Farm'ından sonra hani trendlere kötü demiştim ama Lamia'ların trendlerden aşağı kalır yanı yok. Slotun tek artısı baya bir MS atıyor. Ortalama 2.5-3M arası da nakit çöp atıyor diyebilirim. Yani tek şansımız 10.000 mobda güzel bir MS drop'u alacağız ki MS'lerden de tak atarsak yaptığımız farma değmiş olacak. Onun dışında slotu övecek bir artı tarafı yok. 10.000 mobu tamamlamaya devam edeceğim. Ben zaten rahat kesiyorum. Özellikle Bowl'un oradaki Lamia slotunda Hani gelen giden neredeyse hiç olmuyor. 10.000 mob'tan önce sizleri güzel bir müzik eşliğinde PK videolarıyla baş başa bırakmak istiyorum. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen like atmadan geçmeyiniz. İyi seyirler dilerim.
We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong.
NFT etmiyor oyna. CS atacaksın direkt bekle. Açıkta değil şu anda. Loop aç parti. Hadi devam et, devam et, devam et, devam et. Mobun içinde uyuturum. Rahat oynayabilirsin. Elveda sevgilim gelecek kafana bekle. F2 oyna. Sağdan gelen. Sağa elveda sevgilim içinde. Kafama 3-5 ayık oyna. Z'den götür. Z'den götür. Desidere var. Birledim. Oyna çek manasını. Çek manasını. Feanora hazır 2-1. Oyna. Feanor'a dön. Parti başkanı Priest'e dön. Gel kafama, gel kafama. Aldım CC'm ben. Gel kafama 3-5'e otur. 3-5'e otur. Çek mana. Z'den götür. Z'den götür. Oyun kaptanının CC'sini döndüm. Epimetheus aldım 960'ını. Kimi tekledi? Aldım Sufunki CC'ni. Kafana çek manayı oyna. Çek manayı oyna. Bir kişi minör tutmuyorlar. Kaldırmıyorum seni. Oyun kaptanı aldım CC'ni. Gel kafama. Miki yapma. Aldım ben CC'mi. Queen seni kaldırdım. Gel kafama oyna. Torment'i vurdum. Z'den götür. Elveda sevgilim. Birlediğim. Z'den götür abi. Götür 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 götür. Stajyere dön.
I am flawed, and I'll tell myself it's fine.
Şunu da anlaşalım. Cıstı kesmeyin arkadaşlar. Adamlar NFT edecek. Hiç boş.
Gel ortada şu kazlar var. Gel şurayı temizle hemen direkt.
Feels like home. Oh, oh, oh.
İçine gelen diğerini tut. Banner. Çek manasını.
Alabilirsin beni.
57 döndür orada. Elveda sevgilime.
Alayım mı seni?
Mage'yi kesinlikle kes.
Epimetheus'u alın abi. Aldım.
Mage'yi kesinlikle kesmiyorsun. Allah'tan kesmiyorsun dedim cücü ya. Allah'tan ya.
Killer, take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now.
To where we started out. La la.
Hanımlar beyler, sevgili YouTube, tekrardan merhabalar diliyorum. Önceliğimiz arşivi açmak ve hedefimiz olan 247.500 moba ulaştığımızı görmek. Kısaca EMC ve Lufer Lamia'lara kıyasla abi bir farkı yok. Beni hayal kırıklığına uğrattı bu slot. PK alanında özellikle darlamanın olduğu bir yerde 10.000 mobu kesmem 20 saat sürdü. Artı bunun RPR'ye git gel darlamaları vesaire. Yani bu 25 saati aldı. Yani 10.000 mob 20 saatte tamamlamış olduk. Toplamda 54 M nakit para çıkıyor. 40'tan fazla MS aldım ki Magic Back'imde sadece 12 tanesini tuttum. Çünkü Reaper'a git gel vesaire yani tüm MS'leri normal üzerimde biriktiremem. 30'dan fazla MS'ye girdim ve MS'lerden gelen abi droplar Opal'le, yani Opal Earring'le 15 Dex veren kolye oldu. Artı 3 tane de çöp old takı attı ki 4 tane spell de onlardan aldım. Bunları farma dahil etmiyorum. Çünkü tamamen şans. Yani 2 tane rol de atabilirdi veya 5 tane çöp de atabilirdi. 6-7 tane spell de olmuş olabilirdi. Yani 15-20'lerden baksanız MS'lerden para geldi ama dediğim gibi farma dahil etmek istemiyorum. 12 MS girdiğim kısmı da videomuzun sonunda zaten bulabilirsiniz ki drop beklentim gerçekten yok. Artı olarak 20 saat boyunca yani slot sadece 2 tane bus attı. Ha, ek olarak böyle yan buslardan attı ama onları ben Sundres'e salladım. Direkt hiç üzerimde kalabalık etmesini istemedim. Yani bus'un bu kadar berbat olmasını gerçekten beklemiyordum ben. Yani iyi güzel gene 2 günde yani bir para biriktirdik, elle tutulur ama PK alanında darlanmaya gelenlere kıyasla hani elle kasacak kadar güzel para biriktiğini düşünmüyorum. Sağlık olsun diyelim. Lamia Farm'ından umutluydum başlarda ama daha sonrasında hayal kırıklığı oldu. Gene de Andream Lamia'ların artık ne attığını biliyoruz. Boost drop için slota gitmeyin. Yani slotta boost kasayım diye mesela Deru'ya gider gibi gidilmez Lamia'lara. Tek güzel yanı mana potu masrafınız olmuyor. Artı olarak bolca FP atıyor ki çok işe yarayacağını sanmıyorum. Yani artı basmazsınız. Diğer yandan bolca MS atıyor. Yani MS'lerden ne drop alırsanız artı olarak şansınız artık yani rol atsa güzel kar bırakır. Hiç tak atmazsa ki 55 levelde zaten çok zor drop atıyor. Kısaca abi Andram'a farm yapmaya geldiğiniz zaman Haunga doluysa, köpekler doluysa, Deru doluysa hani kasacak boş bir slot bulamıyorsanız Lamia'larda o zaman belki belki farm yapmaya değer diyebilirim. Buna karar vermek sizlere kalmış. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizler için güzel bir video çıkartabilmişimdir ortaya. Veda vakti geldi diyebilirim ki bir sonraki videomuzda görüşünceye dek efendim oyun kaptanından hoşça kalın. Bino Game ailesiyle mutlu kalın.
These places change me, each one replacing like night into morning. I miss the open air, the going anywhere, riding with you.
Like we used to. Guess I'm better off alone. Never know when I'll get home, but I know that home's where the heart is. Guess I'm better off this way, moving to better days. But I know that home's where the heart is. Home's where the heart is. The endless journey, I need not worry. I'll get where I'm going. I made it this far beyond where you are, and I'll keep on growing. I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to. Guess I'm better off alone, never know when I'll get home, but I know that home's where the heart is. Guess I'm better off this way, moving to better days. But I know that home's where the heart is. Home's where the heart is.
When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder.